Bir peygamberin ümmetiyle olan ilişkisi, ümmetinin onun tebliğine verdiği tepkiler, refleksler, ortaya koydukları hatalar, içine düştükleri hatalar, doğrulukları, eğrilikleri bütün çağlar boyunca Allah Celle ve Ala Hazretleri tarafından insanların önüne bir kriter olarak konulmuştur. Mesela pek çok ayette öncekilerin düştüğü hatalara düşmememiz konusunda Allah bizi uyarmıştır. Evet, o doğrudan bizim tebliği bize muhatap olan bir peygamber değildir. Tasdik ettiğimiz, kendisine iman ettiğimiz bir peygamberdir. Ama onların başlarından geçen hadiseler de bize bakan yönüyle bizim için bir ibrettir. Aslında bir boyutuyla da kıssaların varoluşunun amacını da doğrudan buraya da yaslayabiliriz. İki tane kavramdan bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Yani bir tanesini mesela kıssalarda aslında Kur'an'ın bütün ayetleri ahlaka e, meylettiren insanları ve sui ahlak dediğimiz kötü davranışlardan, kötü karakter özelliklerinden sakındıran ifadeleri yan yana koyduğumuz zaman iki temel kavram karşımıza çıkıyor. İki sebepten dolayı Allah Celle ve Ala Hazretleri kıssaları bize anlatıyor. Birincisine tergip diyebiliriz. Özendirmek, motive etmek demektir. Yani bakın peygamberin başına ne sıkıntılar gelmiş. İşte biraz sonra anlatacağız. Çok namüsait şartlar içerisinde doğmuş. Annesi sandukaya atmış. Nil onu Firavun'un işte sarayına taşımış. Ondan sonra böyle kaptan kaba gire gire Medyen'e gitmiş. Medyen'den sonra tekrar gelmiş. O mücadele, burada bir özendirme vardır. Burada çok büyük ibretler, mesajlar vardır. Allah'ın yardımı gelecek siz istikamet üzere olursanız sıkı durun. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Bununla ilgili çile altındaki, sıkıntı içerisindeki müstakbel ve muhtemel bütün Müslümanlara, bütün müminlere burada bir mesaj vardır. Biz buna tergip diyoruz, özendirme, motivasyon yani bu. Bu çok önemlidir. Hatta kısa bir e, malumat daha vereyim.
Lütfen hocam.
Bu tür helak edilmiş kavimlerden ya da önceki peygamberlerin e, şirk temelli toplumlarla mücadelelerinden kesitlerin en çok indirildiği Mekke dönemidir. Bu Mekke döneminde de özellikle e, şöyle ifade edelim. E, Miraç, İsra ve Miraç hadisesinden önce hüzün yılı hmm. ve Peygamber Efendimizin en çok müşrikler tarafından bunaltıldığı zaman dilimidir yani. Bu pro-
Hocam yine sizin varlığınızda burada Yusuf kıssasını konuşmuştuk, Hazreti Yusuf Aleyhisselam.
Orada da belki benzer şeyler ifade etmiştik.
Orada da aynı şeyler böyle ifade, hani tam böyle ümitsizlik artık veya bir sıkıştırma durumu. Hazreti Yusuf kıssası Peygamber Efendimiz'e aslında bir ferahlama, bir rahatlama.
Yani la taknatu min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden, yardımından ümidinizi kesmeyin. Temel ilke budur. Nitekim öyle de olmuştur. Hmm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç'tan sonra Taif meselesi, öncesinde Taif meselesi mesela büyük bir hüsranla sonuçlanmıştır. Ama Peygamberimiz mesela bir hac mevsimi e, Akabe'de dolaşırken beş tane Medineli'nin bulunduğu bir çadıra girmiştir.
Hı hı.
Efendimiz onlara İslam'ı anlatmıştır. Onlar Peygamberimizden dinlemişlerdir. O kadar hoşlarına gitmiştir ki Müslüman olmuşlardır. Bir sonraki sene yedi kişi olarak tekrar gelmişlerdir. Birinci ve ikinci Akabe beyatları ve bir çadırdan beş ve yedi, beş artı yedi kişi diyelim, on, yaklaşık on on iki kişilik bir e, kitleden e, İslam'ın yaşayabileceği, yayılabileceği, ashab-ı kiramın hicret edebileceği, iltica edebileceği bir yurt belirmiştir. Burada büyük bir tergip vardır. Nitekim Peygamberimizin hayatında da böyle olmuştur. Bir de terhip dediğimiz ikinci bir kavram çıkıyor karşımıza. Bu da korkutmak, bu ultimatom, uyarıdır.
Uyarı.
Yani şu e, Allah'a iman etmeyen, peygambere karşı çıkan insanların geçmişte yaşadıkları akıbetler, bundan sonra zulme yeltenen, e, İslam'ı, Allah'ın nurunu, Allah'ın Allah'a iman etmiş kimselere zulmetmeyi niyet eden kimseler açısından büyük bir tehdit unsurudur. Kıssalardaki iki temel kavramı bu şekilde özetleyebiliriz.
Özendirme ve uyarı.
Yani tergip ve terhip, motivasyon ve uyarı, hı hı. Ultimatum. Burada tabii mesaj merkezli olmasından kaynaklanıyor. Bir de kıssalarla özellikle Allah Celle ve Ala Hazretlerinin bize hakikatleri bildirmesinde çok önemli bir gerekçe daha var. Şimdi mesela biz bunu İrşad tebliğ yaptığımızda bir cemaate camide vaaz ederken hissederiz. Hı hı. Mesela çok soyut ve girift, komplike konular anlattığınızda cemaatin gözleri dalmaya başlar, akılları bulanmaya başlar, uyuklamaya başlar. Birden şöyle başlarsınız, dersiniz ki bir yerde yaşayan bir adam varmış dediğinizde herkesin gözleri fal taşı gibi açılır, odaklanır. Çünkü insan, şöyle ifade edelim, kıssalar, hadiseler, anlatılan olaylar soyut, mücerret hadiseleri, komplike hadiseleri müşahhas hale getirir, somutlaştırır, netleştirir, ete kemiğe büründürür. Dolayısıyla Kur'an'daki kıssa, hatta Kur'an'dan Kur'an'ın üçte birinden fazlası kıssadır. Burada yüksek hakikatler insanın idrak seviyesine çekilerek, insanın etek önünde, zihninde ete kemiğe büründürülerek insan tarafından idrak edilmesi sağlanmıştır. Kur'an'daki kıssaların bir boyutu da budur. Şimdi Kur'an'ı okurken, kıssaları okurken, aslında Kur'an'ın bütününü okurken, bugünlerde çokça benim zihnimi meşgul eden İmam-ı Gazali Hazretleri'nin de altını çizdiği dört boyutlu bir okuma sistemi üzerinden bu kıssaları okumamız gerekiyor. Birincisi, evet, dilin kıraati ki bu tilavet, mutlaka bunlar okunma. Çünkü Kur'an'ı diğer e, herhangi bir kitaptan ayıran çok temel bir özellik vardır. Kur'an tilavetiyle taabbut edilen bir kitaptır. Kur'an'ın okunması ibadettir. Bu bir. İkincisi, aklın Kur'an'ı okuması ki biz buna tefekkür diyoruz. Kur'an'daki ayetlere baktığımız zaman altı yüz küsür yerde Allah Celle ve Ala Hazretleri tefekkür edin, düşünün, aklınızı kullanın, aklınızı kullanmıyor musunuz şeklinde ifadeler buyuruyor.
Akledin.
Bu şu demektir. altı bin iki yüz otuz altı ayet olduğunu düşünürseniz Kur'an'ın. Kur'an yaklaşık on ayette bir aklınızı kullanın diyor.
Kur'an'ı okurken tefekkür ederek okumak, tefekkür aklın okuması ve kalbin Kur'an'ı okuması vardır ki Kur'an sadece entelektüel bir mesaj vermez. Kur'an sadece bir malumat kazandırmak istemez. Kur'an verdiği bilgileri bilgiden bilince, kalıptan kalbe, kişiliğe, karaktere yerleştirmek ve oturtmak ister. Onun için Kur'an'ın okunması esnasında kalbin hissedişine, mevzuların, hadiselerin konu edilmesi. Şimdi mesela Hazreti Musa Aleyhisselam, yani şunu hisset, hisset, hissetmemiz lazım. Düşünsenize bir anne çocuğunu sandukaya koyuyor ve Allah onun kalbine bir ilham, veriyor.
İlham.
Ve düşünsenize nehre bırakıyorsunuz, gitti yani, ciğerparenizi bırakıyorsunuz. Orada o annenin yaşadığı o duygu durumunu yakalamak gerekiyor. Veya işte e, Hazreti Musa Aleyhisselam e, Medyen'den dönerken Tur Dağı'nda ilk vahiyle muhatap olduğunda, artık her daim Allah'ın zikriyle Allah Allah'tan vahiy almakla meşgul olduğunda ailesini mesela ihmal ediyor. Eşi ve çocuğu, çocuğu da yanında, eşi hatta doğum yapmış, yeni doğum yapmış durumda. Onu tekrar Medyen'e gönderiyor. Mesela e, her şeyden vazgeçerek, yardan ve serden vazgeçerek İzheb ile firavne innehu taga, git Firavun'a, o çünkü azdı, o emri yerine getirmek için, o verilen görevi ifa etmek için yola düştüğünde Hazreti Musa Aleyhisselam'ın o yaşadığı psikolojik süreçleri, onun ailesinin yaşadığı o psikolojik süreçleri, bunları derinden hissetmek, bu kalbin kıraatidir ki Kur'an bunu da özendiriyor. Üçüncüsü de ibret dediğimiz, mesaj dediğimiz hadisedir ki bu da fiili, eylemsel, aksiyonel bir durumu işaret ediyor. Bu şekilde de Kur'an okumak gerekiyor çünkü Efendimiz buyuruyor ki İkra'il Kur'ane mâ nehek fe in lem yenhek feleste takra'uhu. Kur'an'ın yasakları senin elini kolunu bağladığı müddetçe sen Kur'an'ı oku. Ama Kur'an'ın yasak kıldığı bir şeyi okuduğun halde o yasağı icra ediyorsan sen Kur'an'ı okumuyorsun demektir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla Kur'an'ın tamamı, özelde kıssalar, genelde de Kur'an'ın tamamı dilin kıraati ki tilavet, aklın kıraati ki tefekkür, kalbin kıraati ki tefakkuh ya da derin düşünme, derin hissetme ve eylemsel. Yani bu kıssada Allah bize ne diyor? Yani yarın olduğunda, sabah olduğunda Musa kıssası sadece bize zihinsel olarak evet dinledin, herhangi bir filmi izler gibi, tarih ötesi, çağlar, milattan önce bir filmi, bir hadiseyi, tamam ne oldu? Yarın hayatımıza bu kıssa ne mesajı koyuyor Allah'la ilişkimiz bakımından? Bunu da kalbimizin, aklımızın bir köşesinde tutmamız ve her daim kulluk konusunda sahaya sürmemiz kıssaların temel amaçlarından bir tanesidir diyebilirim.